Arkadaşlar herkese cümleten selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün İzmir yine yağışlı. Görüyorsunuz bulut da yağmur da geliyor. Bayağı yağdı bugün de. Gece de çok yağışlıydı. Bizim serada yatıyor gördüğünüz gibi. Telefonla çekiyorum, kusura bakmayın. Hani şeyim yok, bu iş için kamera da gerekiyor ve gerçekten çok istiyorum. Mücadeleye devam ediyorum. Çalışıyorum lojistik firmada hala. Yani demek istediğim bu. İşimi de seviyorum. Hani işimden de yana da şey yok. Ama hayvancılığı daha çok seviyorum. Yani akşama kadar hep aklım fikrim hayvanlarda. Acaba bir de hep düşünüyorum hani <clears throat> hayvancılığı geri dönebileceğim mi? Koyun alabileceğim mi? O gücü kudrete erebileceğim mi? Hani o koyun alacak imkan el verecek mi? Alabileceğim mi diye de düşünüyorum. Bugün bir başka can sıkıntısı bir şey daha var. Ya bir arkadaş vardı, adını vermek istemiyorum. Gereksiz polemiğe de girmek istemiyorum. Aslında verilmesi gerekiyor da hani ayıp şeyler. Arkadaşlar ben bir zamanlar geçen sene biz annemle hatta görmüştü. Oğlum bak dedi, bu dedi, çocuk dedi tavukçuluk yapıyor yeni melek. Sen geldin aklıma. Senin tavukçuluk yaptığın dönem geldi dedi. Yani baktım, izledik, destek verdik. Devamlı. Ondan sonra arkadaşlar kanalı satmış. Bir de çıkmış başka bir kanaldan diyor ki ne ben yeni bir kanal açmış. Başka kanaldan diyor ki benim diyor kanalım çalındı arkadaşlar diyor. Böyle böyle diyor kanalım çalındı diyor. Açamıyorum diyor. Giremiyorum kanalıma diyor. Hemen ertesi günü bir video çekti. Biz de çok üzüldük. Yani vallahi çok üzüldüm. En içten dilem vallahi billahi var ya, yemin ederim böyle kendime yani benim başıma gelmiş gibi üzüldüm. Yani çünkü kendi yerime de koydum. Adam emek ediyor bir sene onu yapıyor, ondan sonra şey yapıyor. Hayvancılıktan da pek hani öyle şey değildi. Hani tavuk kanatlı hayvandan da öyle çok anlayan biri değildi. Girdi. Anlamadığını da nereden biliyorum? Birincisi tavuk, bir ara tavuk aldı. Tavukların hepsini öldürdü. Yazacaktım hatta, diyecektim ya. <laughs> Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi siz tavuk aldınız. Sizin kümesinizde tavuk var. Daha önce de anlattım bunu. Hastalık konusu. Bu konu çok önemli aslında. Şimdi ben hayvan aldım. Tavuk buraya. Misal atıyorum buraya tavuk aldım. Aradan bir ay geçti, gidip bir tavuk alıp yani dışarıdan hayvan pazarından, kanatlı kümes hayvanlarından hiç tanımadığın yerden ne olduğu belli olmayan tavuğu alıp getirdi.
İçine attı. Tavukların hepsi kıran gitti. Hayvanların hepsine hastalık bulaştı. Öldü. Bir de çıktı dedi böyle böyle hayvanlarıma hastalık. Ya zaten bakın koyunculuk olsun, inekçilik olsun, danacılık olsun. Yani hayvancılığın her türü için diyorum. Arkadaşlar eğer ahırınıza, kümesinize yeni hayvan alıyorsanız bak kanatlıyla büyük baş, küçük başı da diyorum, kanatlıyı da diyorum. Eğer ahırınıza, kümesinize yeni hayvan getirecekseniz hemen aldığınız hayvanı kümese sokmuyorsunuz. Yani diğer hayvanların yanına koymuyorsunuz. Hayvanları ayırıyoruz. Yani biz öyle yapıyoruz. Hayvanları ayırıyoruz. 21 gün karantina süresi vardır. Yani sen hayvanı aldığında belki hasta, belki o hayvan da hastalıklı bir hasta hayvanın yanındadır. Ölümcül olan bir hayvanın. Sen gidip alırsın. Daha yani birinci gün koymuştur adam yanına. Sen ikinci günü gidip hayvanı almışsındır. O hayvan bir hafta 10 gün içinde hastalanır. Diğer kümesteki hayvanlara da bulaştırır. Ahırdaki hayvanlara da bulaştırır. Benim başıma geldi. Bakın benim burada 150 tane koyunum vardı. Ben burada Merinos koyunu bakıyordum daha önce 2015'te. Benim Merinos koyunum vardı ve o koyunları da 150 tane koyun yaptım, dişi koyun. Ne oldu ben size söyleyeyim. Ben yine o dönemler çalışıyordum. Bir firmada çalışıyordum. Bir inşaat firmasında çalışıyordum. Gündüz gidiyordum, gece geliyordum. Bazen gece yani vardiya değiştikçe şey oluyordu. Neyse 150 tane hayvanlarımın hepsi gebe, ağır gebe. Bir de ben o hayvanlara şöyle bir şey yaptım. Süngerleme yapmıştım. Veteriner getirdim. Süngerleme yaptım. Hepsi hamile kaldı. Hayvanların hepsi bir hafta içinde gebe kaldı. Bir hafta içinde de hepsi doğuracaktı. Tabii bir iki tane dönen oluyor. 150 tane koyunum gebeydi benim. Hepsi de inanılmaz derecede verimli hayvanlardı. Bir süt akıyordu. Allah'ım ya Rabbim ya böyle bir şey yok. 150 tane koyun aldım var. Sen tut bizim bir tane burada işte ben celepler konusunu bunun için diyorum. Ben babama da her zaman hani ben olayım olmayayım baba dedim. Hiçbir zaman dedim tutup dedim kesinlikle dedim hayvan aldığınızda dedim 21 gün hayvana yani kümesine şeyine ahır hayvan alıyorsan dedim 21 gün hayvanı dedim bir ayrı yere tut. Yani ayrı yerde tut dedim, çevir. Bu adam da eski kafa yani bu babam 75 yaşında şu anda, çok eski kafa yani nasıl diyeyim klasik hayvancılık yapmış bir insan. Klasik yani geçmiş atadan dede ata dededen gelen geleneklerle gelenekçi yani gelenekle yapan yeniliklere ayak uydurma diye bir türlü yani güncellemiyor adam. Yeni hayvancılık şeyine bir türlü güncel anlaşamıyorduk zaten. Hayvancılık konusunda hiçbir zaman babamla anlaşamadım. Bu yüzden anlaşamadım. Sen tut bizim buradan bir celebin biri koşarak geliyor işte diyor, babamın adı Bekir. Bekir amca, Bekir amca işte bizim ya koyunlar var. Sana biz bu koyunları verelim. Erkek hepsi.
7 tane. Bayram ödemeli verirsin diyor. Babam da zaten bakıyor hani bayrama da yetiştir ya. Ben olsam aldırmazdım. Yani ben orada olsam kendimi yırtardım, parçalardım, yine aldırtmazdım. O koyunları tutup ahıra sokmazdım. Ya bir durup dururken bir adam celep niye gelip sana koyun satmak istesin? Baba sen niye böyle yapıyorsun dedim. Neyse getirdiler koyunu. Attılar hayvanların içine. Atmışlar hayvanların içine. Neyse ertesi günü ben geldim lan baktım koyunların içine. Çünkü bizim koyunların hepsi beyaz böyle. Ama nasıl diyeyim size böyle. Ya 130 kilo koyun olur mu? 130 kilo benim koçum vardı. Üstüne biniyordu babam. Yani ayakları yere değmiyordu. Neyse geldim ahıra. O zaman ahır şurada bir ağaçlar var. Ağaçların altındaydı. Sen tut getir ahırı da koyunları hemen içine at. Hastalıklı koyun çiçekmiş. Çiçek hayvan. Geldim neyse zaten belli eder çiçek hastalığı. Neyse gece ben çalışayım gündüz bir geldim bunlar akşam getirmişler karanlıkta atmışlar. Zaten kurnazlık yani ayıkmasın diye. Bir geldim baktım hayvanlarda böyle bir şeylik var, durgunluk var, bir böyle kırgınlık. Belli zaten gelen hayvan. Ya dedim baba bu koyunlar kimin falan. Ya dedi oğlum dedi işte dedi şurada dedi komşu celep var ya dedi o getirdi dedi. Bana 7 tane bayram ödemeli. Ya baba senin ihtiyacın mı var koyuna? 150 tane koyunumuz var. Hepsi hamile doğumlar yapıyor. Sen niye yapıyorsun böyle? Niye, neden yapıyorsun? Sen karışma benim işime. Ben işte dedi bilirim şöyledir böyledir. Babamla tartıştık. Bu konuda. Dedim ben bu koyunları ayırayım dedim. Ayrı yok dedi ayırma dedi. Ne alakası var dedi. Ya baba dedim hastalıklı olur. Hastalık bulaştırır bu koyunlara belki dedim. Sen dedim 21 gün karantinaya niye tutmuyorsun dedim. Yok dedi ben dedi istemiyorum dedi. Bırak dedi hayvanları dedi kalsın dedi. Ayrım olur mu dedi. Bilmem ne. Hayvancı. Yılların hayvancısı ha bunu diyen. Yani benim babam yılların hayvancısı. Hayvancılığa onun yanında başladık. Öyle öğrendik yani. Çocukluğumuzdan beri onun hayvanlarına ya şey yaptık. Yani tartışma, kavga, dövüş, zarla zorla ayırdım koyunları. Ama iş işten geçti artık. Yani ayırsak da bir kere sabaha kadar kalmış. Ondan sonra aradan bir şöyle 10 gün geçti arkadaşlar. Bir baktım patır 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 hayvanlar dökülmeye başladı bizim hayvanlar. Onlar da döküldü. Gitti zaten onun 4'ü öldü. O 7 tane koyun aldı, bir tane koyun kaldı bir hafta içinde. Bizim koyunlar ondan sonra ölmeye başladı. 150 tane koyundan kaç tane kaldı ben size söyleyeyim mi? 24 tane koyun kaldı. Hepsi patır patır. Ne koyunlar öldü, ne verimli koyunlar, ne koçlarım öldü, ne kuzularım öldü. Allah'ım ya Rabbim. Bir 10 gün içinde hayvanlar kırıldı yani. 10 ile 15 gün arası hepsi gitti. 10. gün başladı ölümler, 15'i. Artık ölü atacak böyle şey bulamıyorum. En sonu kepçe çağırdım. Kazdırdım, gömdüm yani. Artık öyle yaptım. 2015 yılında. Bu da bana, ben artık yani ondan sonra babamla hiçbir zaman dedim baba biz hayvancılığı da seninle anlaşamıyoruz. Sen böylesin. Bu hayatta bazı şeyler gerçekçidir. Yani bir tane doğru vardır arkadaşlar. Nedir?
Hiçbir zaman yeni aldığınız hayvanları önceki hayvanlarınızın yanına koymayın, sağlıklı hayvanlarınızın yanına, ne olacağını bilemezsiniz. Benim başıma geldi bu. O yüzden anlattım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Biraz da tavukları çekerken konuşmak istiyorum. Bu arkadaş koyun tavuk kanalı kurmuştu. Kanatlı hayvan kanalı. Onu seyrediyorduk. Destek verdik. Adam bizim tuttu dostluğumuzu, arkadaşlığımızı paraya değişti. Onu da anlatayım size. Arkadaşlar akşam oldu. Şimdi birazdan içeri girerler tavuklar, görüyorsunuz. Dışarıya bıraktık bugün bayağı bir. Ben de işteydim. Mesai bitti. Hemen hayvanlarımın yanına geldim. Çiftliğe geldim. Tabii ki biraz çiftlikten zaman geçireyim. Özledim. İnşallah koyun aldığımda, koyunlarım çoğaldığında da böyle çok güzel videolarla, içeriklerle karşınıza geleceğim. Tabii ki tavukçulukta da içerikler, tavuk içeriklerinden de karşınıza geleceğim. Tavukla da ilgili içerikler yapmaya devam edeceğim. Yani size farklı yani kanallar görüyorsunuz. Sizler de farklı kanallar görüyorsunuzdur. Farklı kanallarda tavukçuluk yapan arkadaşlar da görüyorsunuzdur. Şöyle diyebilirim. Hani bilgi amaçlı olsun diye söylüyorum. Çoğuna bakıyorum. Hele bir tanesi vardı. Galiba kanalını satmış. Kanalını satmış. Yani ne denir bilmiyorum. Yani sen kurulu düzenini neden bozarsın? Ve kanalı satarak neden izleyicilerine haksızlık edersin? İnsanlar seni desteklemiş, seni o seviyeye kadar getirmiş ve sen tutuyorsun. O insanların sadece kendi emeği değil, izleyerek sizler de emek ediyorsunuz. Biz nasıl atıyorum 15 ile 1 saat arası genelde çekiliyor videolar. Hani 1 saat arası çok aslında videolar şöyle sabah başlanıyor akşama kadar ara ara çekiliyor ve atıyorum 3-4 saatlik bir video çekiliyor. Bunların içinde kesilerek hani iyi olanı kötü olanı ayırarak kesilerek yapılıyor. Toplam 15 dakikayla 1 saat arasına getiriyor. Atıyorum 3-4 saatlik bir videoyu 1 saate 15 dakikaya 20 dakikaya düşürüyorlar içerikleri. Yani ilginizi çekeceği içerikleri içinden seçiyorlar. Seçiliyor. Yani ben öyle yapıyorum en azından. İyi kaliteli içerikleri tutup Görseli, çektiğim görsel videoyu sizlere sunmak için iyi şekilde ayrıştırıyorum. Diğerleri de öyle yapıyordur. Yani onlar da öyle 10-15 dakika gelip videoya çekip ondan sonra paylaşmıyordur. Emek ediyor. E sen ona emek ediyorsun. Atıyorum bir saat. O insanlar da seni izliyor. Bir saat sana emek ediyor. İşte sana beğeni yolluyor. Şey yapıyor. Sen tutuyorsun kanalını satıyorsun. Bu yanlış bir şey. Hani olmaması gereken bir şey. Ya bu hayatta her şey para değil arkadaşlar. Hani yok olmayan insan için de olmuyor da para. Yani para için de satılmaz ya. Yani ben en azından olsam ben satmazdım. Çünkü size karşı saygısızlık olur ya. İnsanlara saygısızlık olur. Kendine saygısızlık olur. Yani ben bu videoyu ne için çekiyorum? Hem insanları bilinçlendirmek amaçlı. Hem hayatım, yani hayvancılık hakkında, hayvancılık hayatı nasıl olur? Onu çekmek için insanlar bir bilgi edinsin diye. Hem yapmak isteyen arkadaşlarımız bilgi alması için. Yani bilgi de veriyoruz bu videolar içinde ve bilgi alıyor ve yapmak isteyen arkadaşlarımız bizler bizim gibi kanalları bu türlü içerikleri izleyerek hayvancılık yapıyor. Başarılı oluyor olması için. Herkes bunu yapıyor. E sen tutuyorsun kanalı satıyorsun. Yeni bir kanal açıyorsun. Ayıp yani bu tür şeyler ayıp arkadaşlar. Yani benim geldiğim en azından toplumda böyle şeyler hoşgörülü olmaz ya. Olmamalı bence. Yani oturup daha o adamın ne videosunu izlerim ne de o adama destek veririm. Çünkü ben de izliyordum. Yalan yok hani ben de izliyordum. Hani daha bundan sonra izleyip destek vermem. Kardeşim sen, biz sana emek ediyoruz, destek oluyoruz. Sıfırdan başlıyorsun. Tavukçulukla ilgili olan bir kanal. Tutuyorsun, satıyorsun. Yani hiç olmaz. Neden satıyorsun? Ya her şey para değil. Zaten kazanıyorsun. Yani sen emin ol o kanal kazandırıyordur ona. Hani belli bir hayatını süre. Yaptığı hayvancılık da zaten kazandırıyor. E sen daha neden videonu satıyorsun? Yani şeyini, kanalını satıyorsun. Saygısızlık yani. Bu izleyenlere saygısızlık. Ne bileyim ya. Ben satmam. Ben arkadaşlığımı, dostumu, çünkü sizler benim ailem gibi oldunuz. Tutup da adam bana ne kadar verirse versin bu yapmış olduğumuz emeğin, dostluk, kurduğumuz dostlukların, insanlar artık bize böyle mesaj ata ata o insanlarla dostluk kuruyoruz. O insanlarla böyle nasıl diyorum haşır neşir oluyoruz insanlarla, sizlerle. Ve tutuyorum ya insan kardeşini izleyen kadın olur, erkek olur. Hani ben toplu olarak anasını, bacısını, kardeşinin dostluğunu satar mı ya? Ayıp şeyler bunlar ya. Bu çok yanlış bir şey ya. Ben yani sizler beni izliyorsunuz. Ben tutuyorum benim kanalı bana iyi bir para verdi diye tutup kanalı satıyorum. Bu çok ayıp bir şey arkadaşlar. Ben yani böyle şeyler tasvip etmiyorum. İlk önce dedi ki işte kanalımı çaldılar dedi.
Kanalımı çalmışlar dedi. Sonra itiraf etti, satmış. Ya bir de hayır ben anlamadım. Bir de izliyorlar arkadaşlar. Yani biz burada yırtınıyoruz. Kendimizi yırtıyoruz. Doğruluktan ayrılmamak için. Bizim kanalımızı ne hikmetse kimse hani böyle yani onun kanalına bakarak izlenmiyoruz. Emin olun bu hayvancılığı sonradan başlamış. Hani bu işin içinde doğup büyüyen bir insan da değil ha. Yani belli zaten. Bakarsanız bu işe kendini adamış bir insan da değil. Sonradan yeni başlamış. Yaklaşık bir yıldır yapıyordur. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Video çek. Hadi 2 yıl ya 5 yıl yapsın. Ya benim yaşım 40. Ben 40 yıldır bu işin içindeyim. Yani ayıptır ya. Vallahi ne bileyim. Ben arkadaşlığı, dostluğu böyle paraya satan adamı seyretmem. Bir daha seyretmeyeceğim. Yani ben artık o kanalı seyretmeyeceğim. Çünkü ya ayıp yani benim arkadaşlığımı, dostluğumu tutuyorsun, sen satıyorsun. Sana verdiğim desteğe, emeğe satıyorsun. Ayıp. Bilmiyorum, adam açtı yine en son, yani ben izledim bu iş son izlediğimde <laughs> 1500 tane hemen açtı, bir tane video paylaştı. Birinci gün hemen 1500-2000 tane şey oldu. Ya doğru değil, bu adam dürüst değil. Neden bu adamı destekliyorlar onu da anlamış değilim. Bilmiyorum. Konuşmaları da çok böyle küfür içerikli konuşuyor. Hani bakarsanız ya ben karalamak için demiyorum. Hani ben neye şeyim biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ya ben doğru dürüst bir hayat yaşıyorum. Hani bu işin içinde ben de ya o da yani doğru dürüst bir hayat yaşıyor eminim ki de. Ama yani paraya tutuyor, kanal satıyor. Ne bileyim içeriklerde devamlı küfür ediyor. Hakaret. Ya orada küçük çocuklar da izliyor, aileler izliyor. Bazen insanlar oturuyor, ailece izleyen insanlar var. İnsanlara çoluğu çocuğuyla izliyor. Sen orada küfür ediyorsun, hakaret ediyorsun. Yani hayvana bile hakaret ediyor orada, tavuğa mava. Yani ya olacak işler değil. Ben ne bileyim. Bilmiyorum hata, ben nerede hata yapıyorum diye de düşünüyorum. Yani ben izlenme oranıma bakıyorum. Bir de onun izlenme oranına bakıyorum. Adam iyi izlenmiş yine. Ve insanlar takdir, demek benim görmediğim bir şeyi görüyor insanlar ki takdir ediyorlar. Yani ben de izliyordum. Benim annem de izliyor bak onu. Benim annem de izliyor. Hani benim annem de öyle hayvan kanalı gördüm izliyor. Annem bana dedi, İlyas dedi böyle böyle dedi, bu dedi kanalını satmış oğlum ya dedi. İlk önce dedi kanal bir baksana dedi, bu kanalını da ben dedi açıyorum dedi, kanal dedi böyle başka bir isim yazıyor dedi. Açtım baktım gerçekten 3 harfle bir isim yazılmış. Yani isim şeyi vermek istemiyorum. Ondan sonra bu çıktı işte benim kanalım bir de yalan da konuşuyor. Ya bu yalan söylüyor adam yani bariz zaten bize yalan söylüyor. Ben açıyorum adam bana yalan söylüyor. Diyor ki ne benim kanalım çalındı diyor. Ben açamıyorum diyor.
Şöyle de böyle. Ben de üzüldüm ha. Gerçekten çok üzüldüm. Dedim lan yazık çocuğa. Çocuk dedim emek etmiş dedim. Kanalı çalınmış dedim. Hesabı çalınmış dedim. Vallahi çok üzüldüm. Sonra ertesi günü bir video. Yani bak yemin ederim 24 saat hep aklımdaydı lan. Yazık acaba dedim. Yani ben kendimi onun yerine koydum bir nevi. Yani kanalıyla ilgili. Sonra baktım ertesi günü bir video çekmiş. Satmış kanalı. Bir de yalan söylüyor. Ve hala izleyen insanlar var. Ben bilmiyorum abi, anlamadım ne için böyle. Yani doğruluktan şaşmamak gerek. Ben inadına doğru olacağım. İnadına doğruluğun peşinden gideceğim. Kendini bozmak böyle bir şey olmaması gerek. Ya nedir 3-5 kuruş için yani arkadaşlar, yani insan tutup da kendini satmamalı ya. Bu yani bizi sattı bir nevi yani, ben de izliyordum, sattı yani. Ben ağzım açık kaldı vallahi. Hayret ettim yani. Kanalında devamlı hatta küfür ediyordu. Ben yazmıyorum. Ben misal hani şey de görüyorum. Böyle içeriğini izliyorum ya. Bakın böyle hakaretli makaretli hani aklıma geliyor. Ya bazen de diyordum lan yazayım mı hani çocuğa böyle diyeyim uyarayım hani kardeşim işte bak küfürlü konuşuyor falan diye. Sonra dedim yanlış manlış anlar dedim. Sonra dedim hani izleyenler de dedim hani şey yapar. Sonra dedim izleyenler de görüyor yani bunu. Ayıp şeyler ya. Hakaret ederek video çekiyor. Ondan sonra ya dalga geçiyor. Adam bizde resmen dalga geçti yani. Ben bayağıdır izliyorum, takip ediyorum. Annem bayağıdır izler, takip eder. Ya ben destek veririm. Ben öyle açıyorum kanalları gezerken görüyorum. Böyle kanalı yavaş yavaş başlamış insanlar bellidir zaten seyredeceğimiz kanalı. Açıyorum seyrediyordum. Yani böyle şey de vardı. Hani hayvancılıkta da böyle bayağı bir şeyler öğrendi. Bir senede öğrendi ama daha çok isterdi. Yani onun da daha çok hayvancılık yaparken çok şey ister. Misal kümesini bir pire basmış hiç adam mücadele ediyor. Bir haftadır misal bir hafta seyrediyorum. Bir haftadır diyor ki işte altını şöyle yapacağım, altını böyle yapacağım. Ya yapmayacağın şeyi söyleme. Hayvanın altı çamur şey hala bir haftadır şunu yapacağım, bir haftadır bunu yapacağım. Ya ben yapamıyorum ama ben imkansızlıklardan dolayı yapamıyorum. Senin imkanın var be kardeşim, elinde malzemelerini almışsın. Çakıp yapsana, hayvanını kurtarsana o şeyin içinde hayvana şey yapıyorsun. Hatta bir arkadaşımız da yazmış zaten, baktım. Ya abi bir haftadır yapacaksın yapacaksın bir türlü yapmadın diyor. Anlamadım. Adam kanalını satıyor ya. Vallahi. Ben satmam. Dünyayı verseler bana satmam. Dünyayı versin de şimdi bana desinler ki İlyas dünyayı verir, satmam ya. Çünkü benim ya dünyada doğru bir tane doğru vardır. Satmam ya. Ben bu işe ya bu işim benim hayatım hayatım. Kendi canım. Yani bu iş benim kendi hayatım canım. Emin olun var ya ben buradan işe gidiyorum ya hep aklım fikrim tavuklarda, koyunum var, koç adayım var. Sizlere onu da göstereceğim. Yakında videosunu çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz koç adayımın da. Sakız bir koçum var. Kuzuyken aldım arkadaşlar. Besledim. Bu zamana kadar getirdim. Videosunu çok çekmiyordum. Onu öne sürmüyordum. Onun da videosunu çekeceğim. Sizlere göstereceğim. Sizlerle tanıştıracağım onu. Böyle güzel böyle bir sakız. İşte ileride biraz da dişi alırsam Çekerim diye. Yani erkeğe yatırım yaptım. Bir nevi ilk önce zaten sürüyü sürü yapan erkektir. İlk önce bir erkek alayım dedim ben, besleyeyim. Çünkü dişiye misal param yetti, dişi aldım. Erkek bulacaksın. Erkek bir damızlık almaya kalksan o zaman şimdi 20-25 bin lira bir sakız damızlık almak istesek. Ne yaptım? Ben küçükken aldım. Fiyatını da söyleyeyim mi? Söyleyeyim. 7500 liraya aldım. Daha kuzuydu. 2,5 aylıktı. Şimdi maşallah dam gibi oldu. Sizlere de göstereceğim onları arkadaşlar. Seyredersiniz. Çok büyük. Kanı da güzel, temiz kan. Çeşme'de bayağı bir tanınan halı hatırı sayılır sakızcı arkadaşımızdan aldım. Bir tane arkadaşımdan aldım. İnşallah onu da göstereceğim size. Yani ben bunu anlamıyorum. Dün vallahi çok üzüldüm ya. Hani öyle de çıktı videoyu çekti, bir de gülüyor böyle şey yapıyor ya. Yani ben alay etti adam resmen bizde ya. Ve hala izleniyor. Bakıyorum da izlenme sayısına 1500, 2000, 10 dakika oldu diyor. 10.000, 5000, 9000. Ya biz kendimizi burada yırtıyoruz. Doğruları konuşalım, iyi olalım, güzelliklerden bahsedelim. Yani ben hayatım boyunca ben böyleyim arkadaşlar. Ben olduğumdan farklı gözükmem. Adam, gerçi adam hani hep böyleydi yani. Belliydi zaten, böyle bir şeylik vardı. Bir lakaytlık var adamda. Ya Allah iş, ben onun yaşının gençliğine verdim ama adam hep şey, ilk önce yalan da söylüyor. Yani ilk önce kanalım ya orada bir tanesi yazmıyor ya hani sen kanalı, yorumlarına da baktım. Hani sen kanalı çalınmıştı. Bak satmışsın kanalı. Bizde dalga mı geçin diye bir tanesi yazma. Gerçi ben de yazma isteği duymadım. Hani öyle abla bu. Artık kapattım, daha izlemem. Bakmam daha. Çünkü ayıp etti. Bana da ayıp etti. Yani biz seni izliyorduk. Bir senedir sana destek veriyoruz. Sen tutuyorsun. Bizim arkadaşlığımızı, dostluğumuzu 3-5 kuruş paraya satıyorsun. Sonra yeni bir kanal kuruyorsun. Yarın o kanalı da büyüteceksin. Onu da satacaksın. Ya vermem. Daha bundan sonra destek vermem. Benim arkadaşlığım kıymetlidir arkadaşlar. Ben arkadaşlığa, dostluğa, insanlığa önem veren bir insanım. Benim geldiğim toplumda, yerde böyle şeyler hoş karşılanmaz. Hani bu başka yani böyle anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Benim geldiğim toplum böyle şeyleri kabul etmez. Ben öyle bir toplumdan geldim. Bu adam ne bileyim çok böyle acaba şimdiki genç ya yaşı. Acaba diyorum şimdinin gençliğin vermiş olduğu çok rahat yani adam. Çok rahat yalan söylüyor. Çok rahat böyle konuşuyor. Hemen U dönüş yapıyor. Misal diyor ki ben diyor kanalımı diyor çaldırdım arkadaşlar diyor. Açırım açırım bir türlü uğraşamıyorum. Vallahi üzüldüm ya, gece yatamadım. Annemle konuştuk. Kadının da canı sıkıldı. Annemin de canı sıkıldı. Yazık oğlum dedi. Sen aklıma geliyordun dedi. Bazen ben hani işe mişe gittim mi kadın açıp onu seyrediyor. Diyor oğlum bazen sana benzetiyorum. Sen geliyorsun aklıma diyordu. Bu yaptığına bak ya. Vallahi billahi çok üzüldüm. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.